Medeniyetimizin yeniden inşası. Bizler mazlum ve mahzun, aynı zamanda yitik bir medeniyetin evlatlarıyız. Bu yitik medeniyetin evlatları olan biz Müslümanlar, dört başı mamur İslam medeniyetinin yeniden tarih sahnesine çıkması, yeniden ihya ve inşa olması için bir çaba ve cehd içindeyiz. Biz şuna inanıyoruz. Müslümanların içinde bir ukdedir medeniyet. İnsanlığın huzuru ve mazlumların umududur medeniyet. Aynı zamanda zulmün yerine adaletin, şirkin yerine tevhidin, esaretin yerine özgürlüğün, kötülüğün ve çirkinliğin yerine iyiliğin ve güzelliğin ikamesidir medeniyet. Yalnızca yaşadığımız şehrin ve ülkenin değil, dünyanın imarı ve inşası için gerekli ve uzun soluklu bir mücadelenin adıdır medeniyet. Medeniyet tohumları peygamberler tarafından ekilir. Peygamberler, Rahman'ın rahmet elçileri olarak insanlığa hakikat haberleri getirirler. Ve insanı olgunlaştıran, aşkınlaştıran, tabiatı yeşerten, kainatı bütün varlıklarla birleştiren, insanı dirilten ve hayata ruh üfleyen bir merhamet ve adalet, kardeşlik ve hakikat şarkısı bestelerler. Medeniyetin kaynağı vahiy, kurucusu Hazreti Peygamber, kurucu sütunları ise ilim, irfan ve hikmettir. Medeniyet, bir topluluğun hayat tarzı, bilgi seviyesi, sanat gücü, maddi ve manevi varlığı ile ilgili vasıflarının bütünü, bir topluluğun bu bakımdan ileri bir seviyede olması hali şehirlilik demektir. İnsanlığın huzur coğrafyası olacak İslam medeniyeti, şefkat ve merhamet, gayret ve cehd üzerine inşa olmuştur. İslam medeniyeti Çağa her yönüyle hitap eden, ilahi vahiyden beslenen bir medeniyettir. Merhum Şehit Hasan el-Benna'nın İslam tanımından mülhem, İslam medeniyeti doğru akide ve ibadet olduğu gibi aynı zamanda devlet ve vatandır. Hükümet ve ümmettir. Ahlak ve kuvvettir. Rahmet ve adalettir. Kültür ve kanundur. İlim ve hükümdür. Madde ve servettir. Cihat ve davadır. Ordu ve fikirdir. Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla ve yüzlerce etnik unsuruyla huzur ve kardeşlik ikliminin sahici bir şekilde teneffüs edildiği sulhun ve selametin yurdudur medeniyet. İslam'ın kabul ettiği medeniyet, iki dünya saadetini temin eden bir medeniyettir. Medeniyetimiz ilahi menşeli bir medeniyettir. Beşeriyetin tamamına seslenir ve kardeşliğe çağırır. Açık, evrensel bir medeniyettir. Davet medeniyetidir. Adalet ve kardeşlik şiarları üzerine yükselir. Medeniyetimiz dünya ile ahireti, madde ile ruhu ayrı değil, birbirini tamamlayan unsurlar olarak görür. Tevhid ilkesi medeniyetimizde beşeri ilişkilerin ve beşerin kainat ile alakasının esasını oluşturur. Dört başı mamur İslam medeniyetini yeniden ihya ve inşa edecek medeniyet erleri ise davalarına bütün kalpleriyle iman ederler. Beşeriyetin hayrını isterler, fedakardırlar. Kainat ve beşer hayatını sünnetullah çerçevesinde idrak edip yorumlarlar. Hep kardeşliğinin ve insanların hayrı için çalışırlar, çabalarlar. Tüm kara propagandalara, zihinleri bulandıran dezenformasyonlara ve tüm İslam fobik söylemlere rağmen çağa mührünü vuracak biiznillah İslam'dır. O halde, o halde ey Müslüman gençler, İslam medeniyetini inşa ve ihya edecek medeniyet erleri olarak yola koyulma vakti gelmedi mi? Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun.